Selamun aleyküm. Değerli dostlar, güzel insanlar, ne haber, nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Vallahi bizim keyfimiz yerindedir dostlar. Onu söyleyeyim sizlere. Ee, inşallah sizler de iyisiniz. Öyle temenni ediyorum. Ee, şimdi arkadaşlar yani e, şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten bugün gurur duyduk. Yani e, yirmi sekiz günlük bir istatistiğimiz varmış. İstatistik. <laughs> İstatistiğimiz varmış arkadaşlar. Yani bakın neredeyse yüzde yirmi altı düşüş yapmış ve son yirmi sekiz günde baya bir aktif e, kullanmıyordum Twitter'ı. altı milyondan e, iki milyon yetmiş üç bine e, düşmüş. Yani iki milyon bile çok güzel bir rakam. Şu takipçi sayısına göre yani daha dokuz bin takipçimiz olmamış ama e, dostlarımız sağ olsunlar büyük bir ilgi, alaka besliyorlar bize. Keşke yani şu rakamlar şuraları da vursa, böyle takipçi sayısına da vursa da keyfimiz gelse. Bu saatte sonra inşallah. Yani Allah aşkına size bir şey söyleyeyim. Yani şu takipçide şu istatistiği olan bir tane insan görün. Bakın tweet sayısı yüzde kırk düşmüş. Aktif bile kullanamıyorum. Yani yirmi sekiz günde biliyorsunuz ki hastane olayları vardı. Çok fazla da ilgilenemiyordum. İşte pusucular WhatsApp grubumuz var. Onlarla iletişim halinde oluyoruz. Ee, yani inanılmaz bir başarı oranı ya. altı milyon ne demek arkadaşlar? Yani e, şimdi biliyorsunuz ki e, biraz önce işte bir başarı oranımızı değerlendirin. Dedim ki hani açık bir şekilde kimsenin e, bir kimse kimsenin etkisi altında kalmasın. Bir paylaşayım başarını, başarı oranımız gerçekten bakalım bizi gerçekten izleyen, dinleyen insanlar var mı? Kazanç elde ediyor mu? Yatırım tavsiyesi biliyorsunuz ki vermiyoruz arkadaşlar. Başarı oranımız da yani böyle halka kapalı bir şekilde, yani en azından ki, kimin ne yaptığı belli olmadan, hangi oyu verdiğini belli olmadan paylaşıyoruz. Gerçi biz burada kim hangi oyu vermiş görebiliyorum demeden yazıp sıfır seçeneğine <laughs> basanlara selamlar olsun demişiz. Ama olsun. Ee, yani güzel güzel bir başarı oranımız var. Bakın genel itibariyle yüzde seksen ile yüzde yüz arasında bir başarı oranımız var. Ee, arkadaşlar kendi dalımızda e, şükür ki tekiz. Yani demiyorum ki diğer insanlar başarısız. Kendi dalımızda yani e, bu şekilde video çeken bir tane insan daha görmedim sosyal medyada. O yüzden biz mutluyuz. Yani hisselerimiz hedeflerini gerçekleştiriyor. Bakın arkadaşlar Silver'da tavan yapmışlar. Yani demem çöktü neredeyse. Abi abi diyor Silver. İşte zaten pusucu hissesi olduğunu da söylemiştik. Bakın arkadaşlar.
Şöyle bir izlettireyim <laughs> size. Yani gider arkadaşlar, tavan gider yani, her türlü hissemiz tavana gider. Şunu bir dinleyelim yani.
La bu olmaz, her şeyden ben uğraşamam. Ben her şeyi takip edemem arkadaş. Ben her şeyin peş... Vallahi takayım kafama ya, sinirim bozuluyor ya.
Vallahi bile arkadaşlar yani ben takip edemem ki. Yani paylaştık, tavan olacak tabii arkadaşlar. Yani başka kaçarı yok. Bir hafta dinler, eyvallah sıkıntı yok. Sabır kazancı getirir. İki hafta dinler, eyvallah sıkıntı yok. Niye? Çünkü sabır kazancı getirir. Üçüncü haftadan sonra böyle bir silkeleme yapacak. Böyle diyor ki ben geleceğim, ben geleceğim, ben geleceğim. Bakın şu hisseyi paylaştık arkadaşlar. Yani paylaştık. Ekran görüntüsünü attım şeyime ama burada gözükmüyor. E, Fleet yani hikaye bölümüne attım arkadaşlar. E, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. E, yaklaşık dört yüz bin T L dört nokta yirmi dokuz maliyetlendi. Pusucular WhatsApp grubuna attık arkadaşlar. Dedik ki bu hisse speksiz bir hissedir. Gidebilecek bir performansı var dedik. Yukarı gidecektir. Yavaş yavaş gider ama çok güzel bir formasyon, çok güzel bir oluşumun içince, içindedir dedik ve paylaştık sizlerle arkadaşlar. Ee, yani iki gündür de tavan tavan gidiyor. Mutluyuz, sevinçliyiz, huzurluyuz. Bütün hisselerimiz bu şekilde arkadaşlar. Sadece yani e, Silver için söylemiyorum. Yani hangi yani biz kentte yüzde neredeyse yüzde altmış beş oranında bir kazanç elde ettik arkadaşlar. Bakın Silver burada, hala burada. Bakın beş T L hedefimizi gerçekleştirdi. Mutluyuz, sevinçliyiz. Yeter mi? Yetmez bize. Yetmez arkadaş, yetmez. Yetmez. Bazı hisseler yetmez sana. Yani yüzde yirmi kazanmışsın diye yeter mi? Yetmez ya. Yakup Ekenoğlu'nu dinler isen yetmez hocam diyeceksin. Yeter mi? Alta yorum yaz. Yeter mi? Yetmez abicim, yetmez. Yani daha, daha bir yüzde yirmi beşim de var. Gitmeyebilir arkadaşlar. Dibe de vurabilir. Ama Yakup Ekenoğlu kardeşimiz demiş ki bu hisse şuralara kadar gider. Gider yani, çünkü formasyon anlamda, grafik anlamda onayını almış bir hisse. Sıkıntı yok. beş T L üstü kapanışlar her türlü bizimdir dedik. beş T L'nin üstünde kapanış yaptı mı? Yaptı. Tavanla kapattı mı? Kapattı. Yolu açık mı? Açık olsun. Yolu baktı açık olsun. altı elli T L'den elimden çıkarabilirim. Çıkarmaya da bilirim. Ee, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bakın bana bakarak yatırım yapar iseniz paylaştığım, analiz ettiğim bütün videolarda büyük zararlar edebilirsiniz. Sadece diyorum ki arkadaşlar, ben bir hisse paylaştığımda zaten o hisse hakkında bir şeyler söylüyorum. İyi mi kötü mü diye, yani beğeniyor muyum beğenmiyor muyum söylüyorum sizlere. Siz sadece takibinizi alacaksınız. Nasıl yapacaksınız böyle biliyor musunuz? Yani böyle izleme listesine ekleyeceksin. Ondan sonra ee, Ne yapacaksın bu hisseyi? Şu şekilde kaldıracaksın. Diyeceksin ki Yakup Hoca demiş ki şuraya kadar gidecek, bir bakalım gidiyor mu gitmiyor mu? Ondan sonra gittiğinde diyeceksin ki hocam, hocam, hocam sen bu işi biliyorsun. Bak var ya sen bu işi biliyorsun. Senin var ya böyle ciğerini yerim diyeceksin. Bana diyeceksin, demek zorundasın arkadaşım. Demek zorundasın. Anlatabiliyor muyum dostlar? Yani sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çok şükür, çok şükür. Pusucular WhatsApp grubunda arkadaşlar kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Çok güzel mesajlar alıyoruz. Girmek isteyenler var. Bizim belli bir şartımız, belli bir ücretimiz var. Onu mutlaka ama mutlaka e, görün. Onu mutlaka zaten paylaşıyoruz arkadaşlar şartlarını. E, gelebilirsiniz. Siz de bir grubun bir parçası olabilirsiniz. Sadece böyle beğendiğim grafikleri, desteklerini, dirençlerini, gidebilecek yerlerini beğeniyor muyum, beğenmiyor muyum, gider mi, gitmez mi? En dipten almaya çalışıyorum hisseyi. Kendi adıma konuşacak olursam kesinlikle grupta buna yatırım yapın diye bir cümle söylemiyorum. Söylemem de arkadaşlar. Bana o tür şeylerle gelmeyin. Ücret konusunda indirim yapın diyen dostlarımız var. Kesinlikle arkadaşlar katı kuralımızdır. Çünkü öbür türlüsü grup inanılmaz derecede yoğunlaşır. Şu anda hani kırk kişiyle baş etmek imkansızdır. Yani her gün bir tavan görmekten artık insan da bir sıkılmıyor. <laughs> Her neyse dostlar, şimdi bu videoyu neden çektim? Bu videoyu arkadaşlar böyle bu videonun altına hisselerinizi yazın arkadaşlar, rica ediyorum sizden. Hisselerinizi yazın ve ve ben de teknik analiz güncel bir şekilde paylaşayım. Bu Bu analiz, analizlerimiz gelecek hafta içinde geçerli olsun diyoruz. Tamam mı? Böyle güzel bir şekilde, güzel bir şekilde başarı oranımız var. Bu bizi mutlu ediyor, bu bizi motive ediyor. Ee, o yüzden de sizlerle de bir şeyler paylaşmak istiyoruz. Ee, unutmayın, paylaştığım her hissenin arkasındayım. Ee, her hisse dediğimiz yere mutlaka ama mutlaka gitmek istiyordur. Gitmeye de bilir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Öyle bir iddiamız yok. Bazıları diyor ki hocam diyor. Diyor abicim diyor. Tamam bey eyvallah, ben pusucular hissesine, e, pusucular WhatsApp grubuna geldim. Bana yüzde kaç garanti verir misin? Ulan diyorum ki peki sen yarına çıkacağının garantisini ver, ben de sana hissemin garantisini vereyim. Öyle bir dünya yok ya. Ya kim sana kardeşim bizde işte kesin çıkıyor, öyle bir dünya yok ya, öyle bir dünya yok. Benim şahsi hisselerim bile eksiye düşüyor. Düşmezse adam değilim. Düşer. Hiç kimse sana bunun garantisini veremez ya. Yani insanları kandıra kandıra bitirdiniz. Yani bana gelen pusucuların yarısı dünya kadar zarar etmiş. Ya sömürdünüz bu insanları ya. Allah aşkına artık yeter ya. Ya Allah aşkına bu biraz uyanık olun ya. Biraz uyanık olun. Şeffaf bir şekilde hisselerimizi paylaşıyoruz arkadaşlar.
Gelirsiniz, görürsünüz. Samimiyetimize inanan insanlar gelir. İna-, inanmayanlar gelmesin. Zaten arkadaşlar yani biz kesin kazandıracağız vaadiyle e, bu şeyi gir-, e, girmedik. Sadece işte en ince ayrıntısına kadar hisse analizleri yapıyoruz. Günübirlik e, hisselerimizi atıyoruz. Beğendiğimiz her hisseyi atarız arkadaşlar. Yeter ki beğenelim. Yeter ki yukarıda bir hedefi var. Trend gayrimenkulü soruyorlar. Diyor ki şöyle böyle. Arkadaşım ben hedef göremiyorum. Ben hedef göremedim hisseye hedef vermem. Bakın arkadaşlar yani ben hedef T, D, G, Y, O. Hedef görmedim. Bakın ben hedef göremiyorum bu hissede ya. Göremiyorum arkadaşım, göremiyorum. Düşsün. Bir formasyon anlamda güzel bir yere bir şeyler oluşsun. Ben sana söyleyeyim ama hedef görmedim hisseye ben arkadaşım ben hedef görüyorum diyemem. Gelsin ya şöyle bir on üç T L'lere gelsin. Geçen gün ne demiştik arkadaşlar? on bir T L'nin altına gelirse hedef veririz. Ne verdik arkadaşlar? on dört T L hedef verdik. Gerçekleştirdi mi? Gerçekleştirdi. Yani bana bu, bu hisseyi sormayın arkadaşlar. Ben hedefi olmayan hisseye girmem. Bulaşmam yani. Demiyorum yükselmeyecek arkadaşlar, demiyorum. Yükselebilir ama benim nezdimde bir öneme sahip değildir bu hisse kesinlikle arkadaşlar. Şimdi siz hisselerinizi yazın. Dobra bir şekilde bir bakalım neler var neler yok. Pusuculara gelmek isteyen varsa hisselerimizi paylaştık. Bugün de paylaştık. Yarın da istediğimiz güzel bir netice olur ise onları da paylaşırız. Zaten sizlerden gelen hisseleri ben taramadan geçirdiğimde beğendiğim hisseleri grupta da paylaşıyorum arkadaşlar. Çünkü sizin sayenizde de yani çünkü hiç vakıf olmadığım hisseler var. Grafik çok hoşuma gider. Yukarıdaki hedefleri böyle çok böyle beni mutlu eder. Ondan sonra ben de paylaşırım. Siz bu videonun altında e, hisselerinizin ismini yazın. E, biz de analiz edelim arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ee, bir de arkadaşlar bu pusucularla ilgili e, bilgi almak isteyenler Twitter'dan bana ulaşabilirler ya da Instagram'dan ulaşabilirler. Ben teker teker dönmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bazen gözden kaçırmış olduğumuz mesajlar var. Affedin. E, hisselerinizi bekliyorum.